Evet, zirve Tınaztepe dinleme tesislerinin e, müdavimleri, bizi izleyenler, e, kar yağışı hala devam ediyor ancak e, diğer önemli bir olay e, bölgede e, Alacabel'e varmadan, Seydişehir istikametinden giderken Alacabel'e varmadan yaklaşık bir kilometre bu tarafta yüz elli metre ve e, yüz metre eni, en ve uzunluğunda bir çığ düştü. Dolayısıyla yol daha da kapandı. Tabii çığın düşmesi sadece kar olarak düşünmeyelim. Acaba beraberinde ne getirdi bilmiyoruz. Yani e, ağaçlar görünüyor. Biraz sonra da oraya gideceğim. Fotoğraflarını da ileteceğim. E, Alacabel'de, e, Alacabel'e bir kilometre kala e, yüz elli metre eni ve uzunluğunda yüz, yüz elli ve yüz elli çarpı yüz çaplarında bir çığ düştü. Ee, karayolları ekipleri ona müdahale edecek ama henüz daha müdahale edemediler. Çünkü çığın etrafından iki taraf olarak daha devam edip etmeyeceği belli değil. Ve çığın ne getirdiği belli değil. Yukarıdan ne kadar kaya ve ağaç getirdiği, altında ne olduğu belli değil. yüz elli metre eni, yüz metre uzun.